Herkesin bayramı kutlu olsun.
Esselamun Aleyküm kardeşlerim. Ramazan bayramınız cümleten mübarek olsun. Genel Başkanımız meclise sokacağız. O gün de bizim için bir bayram olacak inşallah. İnşallah toplantımız hayırlara.
Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara hep beraber inşallah bizleri hep beraber ulaştırsın diye dua ederek başlayalım. Bildiğiniz üzere 4,5 senedir ilmek ilmek dokuyarak büyük bir mücadele verdik. Hiçbir yerden destek almadık. Genel Başkanımızın da bir sözü var, çok hoşuma gider. Bunu çoğu zaman da konuştum. Para alan emir alır. Parayla gelen insanları Genel Başkanımız hiçbir zaman kabul etmedi arkadaşlar. Tam noktalara vuruşlar yaptık arkadaşlar. Gerçekten olumlu tepkiler var, olumlu dönüşler var. Yani kitlesel bir aşağıdan dalga yapabiliriz. Olacağını da inanıyorum ben. Ama çalışmamız lazım. Biz gidiyoruz, tokalaşıyoruz. Bize soru soruyorsa inanın o insan bizim. Son söyleyeceğim de şu: Rabbim ne derse olur. Başka da hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Rabbimiz ne derse olur. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.
Şerefli evlatlarım. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Cenab-ı Hak cennette hep beraber bayram etmeyi bizlere nasip etsin.
Esselamu Aleyküm. Öncelikle Ramazan bayramımız mübarek olsun. İnşallah sözümüzün arkasında hep beraber dururuz ve bu milli görüşü meclise taşırız. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Toplantımız hazır, hayırlara vesile olsun. Ramazan mübarek olsun.
Milletvekili olarak göndereceğiz inşallah. Ondan sonra dolayısıyla da ve en genç olacak inşallah. Ben öyle tahmin ediyorum. Bunu da gerçekleştireceğimize eminim. Çünkü insanları tatmin edecek bir açıklama yapılması ve tüm seçim bölgelerinde müstakil olarak kendi logomuzla seçimlere girdiğimiz hususu bir bölgede milletvekili alabilecek oy sayısı alındığında baraj olmadan vekil çıkarabileceği vurgulanmalıdır.
Selamünaleyküm. Öncelikle Ramazan bayramı mübarek olsun.
Hayırlı, sağlıklı bir seçim diliyorum. İnşallah başarılı olur ve muvaffakat olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
Hepinizin bayramı mübarek olsun. Nice bayramlara inşallah. Önümüzdeki ilk seçimimizde inşallah bizlerin ilk bayramı olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nde sadece değil dünyada ismimizi duyuracağız inşallah.